Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Dursun. KPSS 2020 için derlediğim güncel bilgiler videosunda yine sizlerle beraberiz. Bir süredir video atamıyordum çünkü yoğun bir hastalıkla boğuşuyordum ben de. Belki de virüslü müydüm bilmiyorum. Ama bir boğaz ağrısı, burun akıntısıyla beraber yoğun bir hastalık dönemi geçirdim. Halsizliğim, ateşim vesaire bir şeyim yoktu ama insan tabii ki bu dönemde oldukça tedirgin oluyor veya ne bileyim kendisinden şüphe duyuyor. Paranoyak bir hal alıyor arkadaşlar. Sizlere tavsiyem bu hastalığı kesinlikle küçümsemeyin. Lütfen evlerinizde kalın. Bizim de yaptığımız gibi şu an kendimizi eve hapsettiğimiz gibi arkadaşlar siz de kendinizi olabildiğince eve hapsedin. Bu durumu bir fırsata çevirmeye çalışın arkadaşlar. Mümkün olduğunca psikolojimiz el verdiği ölçüde bu sınavın gereğini yerine getirmeye gayret edelim. Eksiklerimizi tamamlayalım. Konularımız eksikse bunları halledelim. Sorularımız eksikse bunları çözmeye çalışalım. Elimizden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışıyorum. Bununla ilgili yaptığımız çalışmalar var biliyorsunuz. İşte çektiğimiz videolar var. Bazı uygulamalar var. Uygulamaların arkadaşlar linklerini yine aşağı bırakacağım. Bunlardan faydalanmak isterseniz arkadaşlar telefonunuza indirip kullanmanız yeterli. Herhangi bir ücreti vesaire bir şey yok. Tamamen ücretsiz. O yüzden kendinizi yalnız hissetmeyin. Yalnız değilsiniz. Düzenli bir çalışmayla başaracağınıza inanıyorum arkadaşlar. Bunları söyleyen kişi daha önce bu yollardan geçti ve KPSS'yi kazandı mı diye merak edeceksiniz belki. Evet, kazandı. Bunu nasıl yaptığımla ilgili size birçok tavsiye vereceğim. Yöntemlerinden bahsedeceğim. Kullanmak isteyebileceğiniz yöntemler arasından illa çıkacaktır. Herkesin kendine yöntemleri vardır. Bu yöntemlerin herkes için geçerli olabileceğini söyleyemem tabii ki. Ama sonuç olarak aralarında bir iki tanesini seçip kendinize uyarlayabilirsiniz ve inşallah bu süreçten başarılı bir şekilde ayrılabilirsiniz arkadaşlar. Güncel bilgilere başlıyoruz. Evet, güncel bilgilerden başlamışken koronavirüsten başlamamak olmaz tabii. Böyle bir virüs karşımıza çıktı. Bunu da tekrar söylüyorum. İnşallah yenebileceğimizi düşünüyorum. İnsanlık daha önce birçok salgını yenmiştir. Ağır kayıplar vermiştir, evet, ama sonuç olarak galip çıkmıştır. O yüzden bununla üstesinden geleceğimize inanıyorum. Bizler akıllı varlıklarız. Gereken tedbirleri aldığımız takdirde bunun üstesinden rahatlıkla gelebileceğimizi düşünüyorum. Detaylardan bahsedelim. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan bir virüs. Yabani hayvan pazarından ortaya çıktığı biliniyor. Taşıyıcı hayvan olarak da arkadaşlar bir pangolinden bahsediliyor. Virüslü bir yarasayla bir pangolinin ortak bir yemi yiyip virüsü birbirlerine bulaştırıp taşıyıp ondan sonra da bu yabani hayvan pazarında insanlara bulaştırdığı şeklinde bir senaryo ortada.
Bu senaryoya inanmak durumundayız tabii ki. Başka türlü bir bilgi elimizde olmadığı için arkadaşlar. Bu virüsün detaylarına baktığımızda arkadaşlar akut solunum yolu enfeksiyonu yapıyor. En bildiğimiz özelliği solunum zorluğu çektiriyor bize. Çünkü ciğerlere saldırıyor. Tüm diğer belirtileri de arkadaşlar yüksek ateş, halsizlik, eklem ağrıları, bunlar hepsi yan etkiler. Asıl etkisi arkadaşlar solunum yetmezliği. Nefes alamamaktan şikayetçi oluyoruz. Allah korusun ve ondan sonrasında bağışıklığı zayıf insanlar da ölüme kadar götürdüğü biliniyor. Bu sefer Amerika'dayız arkadaşlar. Yine bir başka üzücü haber. En azından basketbol severler için üzücü bir haber. Bir basketbol efsanesi Los Angeles Lakers takımının, NBA'in Los Angeles Lakers takımının efsanevi oyuncusu Kobe Bryant geçirdiği helikopter kazası sonucunda kızıyla beraber ağır yaralandı ve devamında ise arkadaşlar hayatını kaybetti. Gençlik zamanlarımızda özellikle 2000'li yılların başında, 2000'li yıllara doğru gece saat 4'te 5'te kalkıp da maçlarını izlediğimiz bir basketbol yıldızıydı, basketbol starıydı. Bir neslin basketbol sevmesinde önemli etkenlerden birisidir kendisi. Bu anlamda birkaç tane bilgi vereyim. Lakabı Kara Mamba arkadaşlar. Kara Mamba. Mamba biliyorsunuzdur belki bir yılan türü. Siyah bir yılan türü. Oldukça da zehirli. Arkadaşımızın böyle bir fotoğrafları da var kendisinde Kara Mamba'yla ama montaj mıdır, orijinal midir tabii ki onu çok bilmiyorum. Lakers ile 5 tane NBA şampiyonluğu var arkadaşlar. Bir maçta en fazla sayı atan ikinci oyuncu. Bir maçta 81 sayı atmış arkadaşlar. Bir maçta en fazla sayı atan ikinci oyuncu. 81 tane sayı atmış. Oldukça iyi bir istatistik. Tüm takımın attığı sayının 100 küsur olduğu düşünülürse arkadaşlar bir maçta 81 sayı tek bir oyuncu için efsane bir sayı. Yine Amerika'dayız. Bu sefer Oscar ödüllerindeyiz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Altın Küre ödüllerinden bahsetmiştim. Altın Küre ödülleri Oscar ödüllerinin aslında bir nevi habercisi olarak görülür. Dolayısıyla orada ödül kazanan birçok yapım, film, oyuncu da burada yine aynı şekilde ödül kazandı. Bunlardan bahsedeceğim. En iyi film olarak Parazit filmi arkadaşlar. Güney Kore yapımı Parazit filmi ödül aldı en iyi film dalında. Yine bir önceki videomda bununla ilgili Donald Trump'ın, Amerikan başkanının bir yorumu olduğunu ve bunu bir sonraki videoda söyleyeceğim bahsetmiştim. Donald Trump bu filmle ilgili bir eleştiride bulundu. Firmaların sürekli bir rekabet halinde işte ticaret savaşları, davalar, mahkemeler, işte tazminatlar vesaire böyle bir durumlar söz konusu. Parazit filmi de Güney Kore yapımı bir film ve Amerika'da Güney Kore yapımı bir filmin ödül alışını arkadaşlar Donald Trump eleştirdi. Bu da önemli bir nokta diye düşünüyorum. Belki aklınızda kalması açısından arkadaşlar önemli bir husus olabilir.
En iyi filmden sonra en iyi uluslararası film olarak da yine Parazit filmi ödül aldı. Bu filmin aynı zamanda yönetmeni Bong Joon-ho yine Parazit filminin yönetmeni en iyi yönetmen ödülünü aldı. En iyi erkek oyuncu Joaquin Phoenix Joker filminden. Yine Altın Küre ödüllerinde de aynı ismi görmüştük. En iyi kadın oyuncu Renée Zellweger Judy karakteriyle yine Altın Küre'de aynı ödülü görmüştük. Bakıyorum en iyi yardımcı erkek oyuncu Brad Pitt, Once Upon a Time in Hollywood. Aynı ödülü yine Altın Küre ödüllerinde görmüştük arkadaşlar. Demin de söylediğim gibi Altın Küre ödülleri Oscar ödüllerinin bir ön gösterimi gibi denebilir bu noktada. Ülkemizdeyiz. Van ili sınırları içindeyiz. Van'ın Yavuzlar Köyü bölgesinde bulunan Kapadokya'nın yan versiyonu olan Vanadokya olarak bilinen bölge için koruma kararı alındı arkadaşlar. Bölgede tam 17.000 adet peri bacası bulunuyormuş. Van'ın Başkale ilçesi sınırlarında yer alıyormuş Vanadokya. Ve sit alanı ilan edildi. 2020 yılında Vanadokya sit alanı ilan edildi arkadaşlar. Avrupa kıtası içindeyiz. Lüksemburg'dayız. Lüksemburg'da toplu taşıma arkadaşlar tamamen ücretsiz oldu. Bu anlamda dünyada toplu taşımanın ücretsiz olduğu ilk ülke olarak Lüksemburg tarihe geçti arkadaşlar. Afrika kıtasındayız. Mısır ülkesindeyiz arkadaşlar bu sefer. Mısır'ın devlet lideri Hüsnü Mübarek hayatını kaybetti. Biliyorsunuz 2011 yılında Arap Baharı hareketiyle beraber kendisi yetkilerini yardımcısına devretti ve istifa etti arkadaşlar. Bu istifadan sonra ise idamla yargılandı kendisi ve ömür boyu hapis cezasına mahkum edildi. 2020 yılında ise arkadaşlar hapiste hayatını kaybetti. Yeniden ülkemizdeyiz. Bu sefer Tekirdağ'ın Çorlu ilçesindeyiz arkadaşlar. Çorlu 2020 Avrupa Spor Kenti oldu arkadaşlar. Avrupa Spor Kentleri Federasyonu Tekirdağ'ın Çorlu ilçesini 2020 Avrupa Spor Kenti olarak belirledi. Belediye Başkanı Ahmet Sarıkurt, Avrupa Parlamentosu'nda düzenlenen ödül töreninde ödülü alarak ülkemize getirdi. Türk dünyasını yakından ilgilendiren bir başka maddeyle karşı karşıyayız. Büyük Türk bilgini ve filozofu Farabi'nin doğumunun 1150. yılı anısına Birleşmiş Milletler 2020'yi Farabi, Dünya Farabi Yılı ilan etti. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Sizler için bugünlük paylaşacağım bilgiler şimdilik bu kadar. Daha sonra yine yeni güncel bilgilerle beraber karşınıza çıkacağım. Bahsetmemizi istediğiniz başka şeyler varsa yine güncel bilgiler olur, ders anlatımı olur, konu anlatımı olur. Bunları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sizin sınavlara hazırlanmanıza yardımcı olacak, sizi daha motive edecek bir iki tane uygulamanın linkini aşağı bırakıyorum. Kullanırsanız sevinirim. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar, kolay gelsin sizlere.